Hepinize selam dostlar. Lox kanalına hoş geldiniz. Bugün oyuna Showtime İngiltere Ligi oyuncuları geldi. 3 tane karşımızda oyuncumuz var. Biri Van Dijk, biri Foden, biri Saka. Efsane kartlar geldiğini düşünüyorum ben. Ve bugün bunun için top açılımı yapacağız. Ama önce en hızlı şekilde maksimum kaç level oluyorlar, bunu sizlere göstermek istiyorum. Çıkartırsak basıp fullleyeceğiz aynı zamanda. Şimdi öncelikle güçlendiricisini çalıştırdığım zaman Van Dijk'ın ve teknik direktörümüzü, yani Xabi Alonso olduğunu, 88'lik bir teknik direktör olduğunu düşünürsek, artı olarak da en üst seviye dersek 103'lük bir kart oluyormuş Van Dijk'ın kartı. Muhtemelen yok, oyun kurucu geliyormuş. Oyun kurucu geliyorsa biraz pas özelliklerinin de iyi olmasını isterdim açıkçası ama alçaktan 64, yüksekten 64. Yine de iyi karttır. Yani Van Dijk 103'lük. Genellikle kartları biraz bug'lı oluyordu bunun. Yani hiçbir kartını ben beğenmiyordum oyunda. Ama bu kartı iş yapacaktır diye düşünüyorum. Çıkarsa Maldini'nin yanına hemen eklerim abi. Anında eklerim. Foden için de yine teknik direktörü fullledim. Güçlendiriciyi çalıştırdım. En üst seviye dedim ve 103'lük şekilde gelmiş. Bu arada Van Dijk'ta yıkılmaz kale geliyor dostlar. Burada da bombacı özelliği geliyor. Yani o efsane plase gollerini Foden'la da atabileceksiniz. Foden'ın şimdi buradaki tek eksik yönü falsosu. Yani acaba falsosu az olduğu zaman bu bomba plaseleri iyi vurur mu vurmaz mı onu bilmiyorum. Hep birlikte oyunda deneyip göreceğiz. Çünkü eski 3 tane o bombacı kartlarının hepsinde de falso çok yüksekti. 90'ın üzerindeydi. Şimdi acaba bu kartlarda ne iş yapar bilmiyoruz. Ve Saka'ya gelelim bakalım. Güçlendiriciyi çalıştırdım burada. Teknik direktörümüzü bastık ve en üst seviye dediğimiz zaman Saka'nın da 103 olduğunu görüyoruz. Ve sol bek dahil her yerde oynayabiliyor bu arkadaş. Kendisi solak. Eğer ki sol kanatta kullanırsak güzel ortalar da yapabiliriz kendisiyle. Yani 77 ama bir yerine orta falan çıkarsa iyi iş yapabilir. Yani 3 tane kart çıkıyor bu paketin içinden ve 3'ü de 103'lük kartlar. Ve ben de şimdi açılım yapacağım. Oyuna tam 700 lira falan yatırdım dostlar. Yani bu videolar için bayağı para harcıyorum. Bu sebeple siz de lütfen videoya like atmayı unutmayın ve kanalımıza abone olarak bize destek verin. Oyunu zaten biliyordum ama sizler için çok çok daha ileriye gitmeye çalışacağım. Bu yıkılmaz kale özelliği de eğer ki 1-0 2-0 öndeyseniz ikinci yarıda oyuncunun özelliklerini arttırıyor defans anlamında. Yani Van Dijk siz 1-0 2-0 öne geçtiğiniz zaman özellikleri artacak ikinci yarıda. Şimdi direkt tekliyle ilk top açılışını yapacağım ya da ilkten onlu mu açsak ya? İlkten onlu açalım, sonra tekli gidelim. Ver oğlum.
Versene.
Onlu açıyorum. 900'lük açıyorum. Haydi Konami. Kapayım mı gözümü, ne yapayım? Hadi. Hadi oğlum. Açtım. Hadi ver. Hadi ver. İyi mi çıktı kötü mü çıktı ben anlamadım. Nah, baş, çöp. İleride biri var. İleride biri var. Kim bu? Kim bu? Pope mi?
<laughs> Var. Ne var? Ne?
Arkadaşlar Maldini'ye 3000 lira falan harcamıştım bundan birkaç ay önce. Ya bu ne abi? Bu kadar da çöp vermezsin ya. Ya bu kadar da çöp verilmez be Konami. Bu Allah kahretmesin ya. Aşırı çöp verdi gerçekten. Açtım tekli. Hadi ver. Verdi! Tekliden verdi. Oğlum onludan vermedi, tekliden verdi. Bak bu güzel bir şey galiba. Hadi oğlum. Kim o? Saka. Saka!
Al içinde patlasın.
Saka! <laughs> Onludan üzdü, tekliden verdi. Abi oyunun mantığını gerçekten de ben anlayamadım diye <laughs> yazarsa sevinirim. Bir de bu bombacı acaba, yani falsosu düşük ama iş yapar mı yapmaz mı onu da yorumlara yazabilirsiniz. Saka'yı çıkardım. Zaten kanat oyuncusuna ihtiyacım vardı. Kendisini sol tarafta artık Denilson'ın yerine. Denilson'ı kovarım. Şimdi bir tane daha tekli. Üst üste yok mu tekliden gelmesi peki? Yok mu? Bir şeyler yanıyor yine bak. Bir konfeti patlıyor. Güzel bir şey olabilir. Seri atla dedim abi. Archer geldi. Okçu geldi. Bir tane daha onlu açsak mı acaba ya? Bir tane daha onlu açacağım dostlar. Umarım yani bu Foden olur. Van Dijk olur. Peki diğer kartlara bakmadım ben. Diğer kartlarda neler var? Pedro Porro var. Sağ bek. Bruno Fernandes'i belki kullanabilirim burada. Onun dışında çok iş yapacak bir kart görmedim gibi. Hadi oğlum. Bir onlu daha açıyorum. Ver Konami namina. Ver Konami namina. Hadi oğlum. Ya bu abi ufak bir konfeti patlatsaydın en azından ya. <laughs> Oğlum bu ne? Aşırı kötü verdi. Bu kadar kötü olmaz. Şar. Peter Şar. Yok, F Şar geldi. Şar Allah seni davul etsin lan. Oğlum bu takımı terk et lan.
Allah senin bin belanı versin. Defol git benden.
Paramız da oldukça azaldı. Şimdi tekliden gideceğim. Haydi oğlum. Haydi Konami. Konfeti patlattı. Kim bu? Minks. Foden istiyorum ya. Bombacım hiç yok benim kadromda. Videoları izlediyseniz biliyorsunuzdur. Hadi oğlum. Hadi. Özel kart verdi yüze. Tamam, olabilir, olabilir, olabilir. Bir tane daha şöyle yüzlük açtım. Haydi Konami namina.
Amına amına amına.
Ya bu ne ya? Ya bu ne ya? Nahı verdi, başı verdi. Bir tane daha açıyorum. Kaçıncı top olacak bilmiyorum ama. Haydi Konami. Hadi oğlum.
Kim bu? Bu kim?
Kim bu abi? Bu ne bileyim?
Duran. Bir tane daha denedim. Yine çöp geldi. Konami. Son top deneyeceğim. Son top deneyeceğim. Bugün iki tane onlu açtık. Kalanları tekli deneyelim dedik ama bu son topum olacak. Eğer ki bu videoya da kaç like gelsin bilmiyorum ki. Zaten biz bizeyiz. 250 like falan gelirse tekrardan bu kadar bir para daha yatırırım. O Foden'ı alırım la. Haydi Konami. Son topumuz bu. Bari ver bana para harcatma. Ah! Ah! Son topum. Son topum da verdi galiba. Hadi lan. Son top da verdi. Son top da verdi.
Paramı geri istiyorum.
Ayıp. Hakikaten yazık. Hakikaten yazık. Senden hiç beklemezdim. Yani sen de bana fake attın ya. Yazıklar olsun, yazıklar olsun. Sabah kalktım şurada video çekmeye çalıştım. Yazıklar olsun. Konami bile bize fake atıyor ya. Evet efendim, şimdi merak edenler için güncel kadromu sizlere göstermiş olayım. Tabii ki Del Piero'nun yerine şurada Forlan oynuyor. Forlan nerede? Kart gördüğü için <laughs> cezalı. Normalde Del Piero'nun yerine orada Forlan var. Şimdi bakalım çıkardığımız Saka'yı hemen şöyle bir alalım. Ne diyelim buradan? Alınma sırası diyelim. Bitti diyelim. Neredesin Saka? Saka gel. Kimin yerine koyulur ki şimdi Saka ya? Şu Vlahovic'in yerine koyulur <laughs> tabii ki. Saka'nın üzerine tıklayalım. Bakalım gerçekten 103 olacak mı? Seviye antrenmanı diyelim. Direkt kendisini sola Danielson'ın yerine monte etmeyi düşünüyorum. Şöyle bayağı bir verdi. Oha! Bayağı bir istedi ya. Şöyle yapsak şuradan 3 yaptığımız zaman tamamdır. İlerle diyelim bakalım. Saka'yı fulllemiş olduk sevgili dostlar. 89'luk. Şimdi oyuncu ilerlemesi diyelim. Otomatik dağıtacağım. 98 oluyor. Nasıl 103 olacak o zaman ya? Bu 92 olur bence. 102 olur. Aa, 103 oldu. Var ya, bir şey söyleyeyim mi ama? <laughs> Kadro çok güzel oldu. Hatta mesela şöyle bir değişiklik bile yapılabilir. Ama ben Dembele'yi de beğendim. Gerçekten orta kafa oynatanların kesinlikle oynatabileceği bir oyuncu Dembele. Orta kafa oynuyorsanız onu da alabilirsiniz. Şimdi 103'lük Saka'yı biraz daha detaylı inceleyelim. Verimli kanatmış bu arkadaş. Top kontrolü özellikleri yüksek. Ofansif farkındalık kanata göre işte idare eder. Bitiricilik 82. Yüksekten pas 77. Bir tane yerine orta çıkarmak lazım bu karta. 91-96 hızlanması da var. Peki ben niye bu videoda yerini orta çıkarmayayım ki? Niye ben bu videoda yerini orta çıkarmayayım? Kaç tane beceri antrenmanımız var? 10 tane. Haydi yerini orta. Sombrero. Haydi yerini orta. Akrobatik uzaklaştırma. Çöp akrobatik uzaklaştırma yani bu bakmadan pas. Abi hep çöp verdi.
Oğlum hep çöp verdi. Uzak mesafeden neyin şutunu atacağız Saka'yla? Akrobatik uzaklaştırmanın yerine yeni bir yetenek istiyorum. 5 tane harcadım. Ayak çalımı ve dönüş. Hangisini silelim şimdi ya? Dengeli pas, sombrero. Sombrero iyi mi bilmiyorum. Sombrero'yu sildim. Dalan şutlar. Dalan şut iyidir. Ayak çalımı, bakmadan pas. Uzak mesafeyi sileceğim. Hadi yerin orta be. Abi bu ne ya? Ya versene. Son beceri antrenmanımı basıyorum. Artık ver şu yerin ortayı ya. Ben yoksa Denilson'ı kullanırım. Süper yedek kalsın. Süper yedek iyi. Hangisini silelim? Bunu yazın bana. Şu an bu kadar da detaylı <laughs> şekilde bilmiyorum. Ben burada olsam valla çalımı silerim herhalde veya dalan şutu silerim. Gerçi 5'i de fena özellikler değil diye düşünüyorum ama. Evet, güncel kadromuz bu şekilde oldu. 103'lük Saka'yı çıkardım. Bana zaten kanat lazımdı. Foden gelseydi daha iyi olurdu. Artık videomuza bir 250 like falan gelirse açılışa devam ederiz. Dediğim gibi yeni yeni içerik yapan bir kanalız. Abone olmayı ve videomuza lütfen like atmayı unutmayın dostlar. Benden bu kadardı. Şurada da top açılışlarını göreceksiniz. Onları da izleyebilirsiniz. Hoşçakalın.